Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım.
Yok.
Ve bugün ekiple birlikte Güç Ligi'nde altmışıncı kademeye geleceğiz.
Hayda.
Kademe değil gerçi bu. altmışıncı galibiyete geleceğiz. elli sekiz tane galibiyet var şu anda. Bakalım ekiple müthiş bir şekilde kastık. Son maça kadar geldik. Kostümü alacağız ve kostümle birlikte de oynayacağız. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Eyvallah.
Aa, ne yapıyorsunuz? İyisiniz ya. Bayağıdır görüşmeyeli kanalda. elli saattir oynamıyormuş gibi R P.
İyiyiz. Yorulduk falan.
Harbi yorulduk bu arada arkadaşlar ya. Vallahi.
Ödül avı.
Ya niye insan hayat niye hayatsız gibi tek günde kastık bilmiyorum ama tek günde kastık yani garip bir şekilde.
Emeklere bir like. Ha. Erkan abi kasmadım. Onun kanalına gitmeyin arkadaşlar.
Erkan abi ee, tik alacaksın değil mi sen?
<laughs>
Ha, tik gider kanka.
Ha tamam.
Bu arada ben de kastım kardeşim. Yani devam edeceğiz zaten kasmaya.
Yok abi biz seni satacağız bu arada.
Tabii canım.
Senin haberin yok ha şu an.
İyi.
Sen kırktasın değil mi şu an?
Büyük ayıp edersiniz. Evet.
Sana kolay gelsin şimdiden. Karakter mi değişiyorsunuz?
Niye?
Yok be, değişmeyin, ne yapacaksınız be.
Yok.
Ha, gariban gibi dokuz seviyeyim bu arada.
İyi misin?
Yan hesaptayım. Müthiş.
Yan hesapla mısın? Oha ya, yapma be.
Yan hesapla alıyorum yani. Öyle ana hesap falan onunla da alırız.
Video, videoyu izleyecektim, izleyesim kaçtı ya. Yan hesap ne ya?
<laughs> Ne alaka ya? Ne alaka ya? Geldi buradan.
Şimdi birisi gelir öyle yazar.
Vurmayın bana.
Abi niye sattın ya?
Tanklar tanklar bir tık.
Oha, Yunus suyun üzerinde gidiyor abi. Yeni karakter mi?
He.
Ha iyi bu.
Vay, vay be.
Bilmiyorsan. Erkan abi şu bizim duvarı da kırman lazım ya bu arada. Aa kırıldı, tam gerek kalmadı.
Yapmayalım. Boş ver, Erkan abi beklersek kanka sabaha kadar beklemiş olur.
Tabii canım. Sabaha kadar bekleriz yani. Bırak lan beni, suyun üstüne takılıyor şurada terbiyesiz adam ya.
Belim ağrıyor yine ya.
Çocuk gadget açmış bekliyor öyle ya.
Ben sizinle her zaman video çektim, belim ağrıyor ya. Gerçekten niye böyle anlamadım.
Allah Allah. Bir sıkıntın var demek ki.
Fıtık olabilirsin kanka.
Yaşlandın galiba.
Vallahi belim ağrıyor ya arkadaşlar ya. Feministi alın ya.
Fıtık olabilirsin kanki.
Feministi öldür abi. Feminist düşünmedim.
Doktora git.
Fıtık ettiniz abi zaten, o gerçek de bu arada. Bak onu da öldür.
Yatıyor aşağı. Yatıyor aşağı. Adam hala geliyor ya.
Onu da öldür.
Kalka. Abi o ne?
Duvarları kırdım işte kanka.
Ya abi bırak Allah aşkına ya. Ya bir videoda da kör etme be abi.
Vallahi duvarları kırdım lan.
<laughs> Bir tane ya.
Erkan niye öyle ya?
Roza da kimse ça- Aa Erkan abi çalındaymış.
Aa!
Öldü o. Vur abi sen soldan. Sağına atıyorum ben onun. Tamam güzel.
Çalı yok. Çalıya saklanmak
Aga
Oğlum adam
yok.
be.
Aa bayıldı.
sağdaymış, niye söylemiyorsunuz?
Sağda.
Yapmayın be.
Daha ne, ne kadar info vereyim daha. Verdik işte, alt sağda adam.
Ne bileyim ben o kadar mı?
O adam durarak fake verdi yalnız. Güzel.
İyi de bayağıdır oynamıyordum. Sardı ya böyle suyun üstünde. Aa saldılar.
Bir şeylerin üzerinde yürümeyi seviyorsun ama.
Aa niye saldınız?
Değil mi?
Lan dur dur dur.
Sen bir şeylerin üzerinde yürümeyi seviyorsun.
Ulan
Aha yirmi sekiz otuz. Aga be.
Az daha gidiyordu ha. Yok be, nereye gidiyor be? Bir şey olmaz arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ben bilerek aksiyon yaptım, aksiyon.
iki, iki kaldı oğlum yani.
Tabii canım, aksiyon olsun diye öldük biz.
Hiç öyle bence özgüvenli davranmayın. Az kalsın bayılıyorduk.
Yok o. Sen öyle zannet.
Ama ben matematiksel hesapladım orada ya direkt. Ondan yani.
Allah Allah.
Allah Allah.
Einstein'ın kayıp olduğunu mu yoksa? Hı?
Yok be.
<laughs> Ya aslan mı?
Hayır hayır.
Gerçekten Einstein'ın olduğu kayıp, kayıp diyorlar abi.
Ya bu suyun üstünde de vuruyorlar ya. Ben ne anladım bu işten ki?
Ya of. Erkan abi satıyor yine.
Kırana kadar böyle bir, bir tık alıyorlar bizi, sonra bayılıyorlar ama.
Erkan abi satıyor bu arada. Başka. Şuraya, şuraya bak abi, onları nasıl alayım abi? İkisi de solda, gelsene Erkan abi şuraya.
Abi kırman lazım bu arada, evet. Solu kır. Güzel.
İçeride, içeride Fenk var.
Nasiptir ya.
Kırana kadar ya. Bay daha şansları yok bence.
Nasiptir ya. Vallahi nasip.
Hocam ne diyorsunuz ya?
Vur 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 vur.
Nasiptir diyorum oğlum, ne dedim ya? Allah Allah.
Böyle çok ters bir şey söylüyormuşsun gibi geldi bana da neyse.
Hayırdır be.
Hadi.
İyicene terbiyesizleşti ya.
Arkadaşlar siz söyleyin. Nasiptir ya vallahi. Bir şey diyemezsin ya. Şuraya sola bir el atın artık arkadaşlar.
Önde miyiz?
Kıra kıra bir hal oldum. Ne önde solum ya. Son dans abi hadi. Son tango. Lionel Messi. Dünya Kupası hadi.
Şöyle ultimi attım. Ne anlatıyorsun ya?
Oğlum Fuat değişik ya. Dinozorlaşmış iyicene ya. Farkında mısın?
Ya bırak abi ya.
Abi Messi falan dedi abi, ne alaka, ben hiç anlamadım şu an.
Abi bazı bir şey söyleyeceğim. Bazı futbol şeylerine göre, pardon, bazı bilim adamlarına göre seninle T-Rex'in yaşı aynıymış, doğru mu?
Yok, benim bildiğim T-Rex'ten daha büyük Erkan abi ama.
Delikanlı gibi. Allah Allah, o derece mi lan?
Tabii.
<laughs> Düşünsene T-Rex buna abi diyor.
<laughs> Erkan abi diyen T-Rex.
Allah.
Editi yapılır bu arada.
<laughs> Güzelmiş bu arada. <laughs>
Oo güzel.
Fuat hayatını kurtardım. Ne diyorsun bu duruma?
Nasiptir abi. Bakalım.
G G bitti arkadaşlar, altmış galibiyet. Tertemiz. Mis gibi.
Tertemiz. Clear. Kıp clear.
Clearly.
Kıp clear.
Şöyle hemen kostümümüzü o zaman ne yapıyoruz? Almaya gidiyoruz. Hadi bakayım. altmış galibiyet. Her ne kadar kameradan görmeseniz de ucu gözüküyor.
Vay, hayırlı olsun kardeşim. Olsun.
Evet, teklifi göster diyorum ve burada özel rozetle birlikte alacağız.
Ucu
yirmi beş bin puan zaten var. Colette'imiz müfettiş Colette. Bu arada harbiden çok güzel kostüm ya.
Vallahi güzel bak. Bu arada Erkan abi hiçbir zaman alamayacak.
Bir de bir de bu şeyde Colette kostümü yoksa mis. Şöyle bir Colette'ye geliyorum. Evet, çok güzel. Colette kostüm de yokmuş bu hesapta. Güzel oldu. Şöyle bir savaş topumuz var arka bahçede. Bir de kostümü deneyelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Oo, Mortis'e geçiyorum ben.
Hadi bakayım, nasipse geleceğiz.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Oo, on seviyeymiş Colette'im, güzel hızım var.
Nasip mi? Öldü mü?
Git git.
Abi Erkan abi öldürmeye çalışıp ölmedi ya.
Adam gidiyor, adam gidiyor. Gitmiyor.
Erkan abi ölmedi ya.
Mortis ne bekliyor ayıptır sorması birader. Ağzına girecek. Aa, gol mü yiyoruz?
Yok bunun burada ama.
He.
Vay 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 vay
Vay
Trickshot'a bak.
vay. O iyiydi ya.
trick shot'ı da yiyordu be.
Mortis burada abi bu arada.
Nasıl kostüm çok iyi değil mi?
Al kanka.
Kostümün atışları çok güzel bu arada. Mis gibi.
Ya oğlum kalkan atmış.
Evet evet.
Bum.
Erkan abiden daha iyi atıyor yani.
Eyvallah abi.
Yani.
Ne yaptı lan o?
Erkan'dan daha mı iyi atıyor? O ne demek ya?
Ya öldüm abi ya. Öldüm ya. Yemin ediyorum. Yunus ne yapıyor abi? Yunus bütün tuşlara bastı orada, gördün mü?
Ya. Aksesuarla can alayım dedim de Colt'un canı az olduğu için can alamadım. Yine ölmüş oldum orada.
Olsun be olsun. En azından Erkan abi gibi kör etmiyorsun.
Mortis'i bir...
Orada Erkan abi gerçekten T-Rex'le nasıl aynı yaşta olabiliyor ya?
Ya arkadaş be.
Ben anlamadım abi.
Bastı ulti.
Adam gerçekten T-Rex'le
Soldan üç geliyor. Erkan abi onu tutacak mı? Tuttu.
T-Rex'le T-Rex'le aynı yaşta olmuş adam ya. Gerçekten böyle bir şey var mı?
T-Rex'in abi demesi zaten beni bir şaşırttı yani.
Ya inanılmaz kanka ya. Gerçekten inanılmaz.
Şak şak. Lan ne oluyor lan? Colt'un ultisini ben yedim.
<laughs> Harbiden çocuk bana oynuyordu orada ya.
Bak abi iyi izle. Bu golü seslendirirsin sonra. Bak o harekete bak.
Abi Mortis ne yapıyor? Abi be. Keşke son vuruşu yapabilseydin orada ya.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Aa!
Yani bir Mortis kör etti, sonra sen kör ettin ya.
Yapma ya.
Oldu mu hiç?
Yapma ya. Lan var ya, inanılmaz bir gol kaçtı ya. Erkan abinin yemin ediyorum var ya şeyi değdi ha, nazarı değdi.
<laughs>
Neyse abi sen onu sonradan halledersin.
Var var, nazar var gibi, evet.
Sonradan gol gibi gösterirsin abi.
O zaman ben atıyorum golü.
Gerçekten şimdi atamazsın ki.
Attım ki.
Oo, atamadın, atamadın.
Ya git Colt ya. Hep bu Colt tutuyor ha.
<laughs>
Terbiyesiz Colt.
Erkan abi sen gol atamayınca nasıl seviniyor gördün mü? Ne kadar içten güldü. Oha. O kadar da olmaz ya, adam düşman olmuş.
Pası verdim, siz atın bari o zaman.
Düşman olmuş. Yapma be abi. Baba gole bak.
Za attım, yaptım o hareketi.
Helal. Za.
Nice.
on yedi saniye kala. Hadi Colt şey Mortis şimdi gelme hadi yine. Hadi bakayım.
Hop hop hadi be.
Öldün mü?
Colt aldı ya.
Yapma be.
Ulti attı. Varını yoğunu attım onu. Lan gol mü yedik?
Atıyor atıyor atıyor. Attı.
Yo, ben buradayım, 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 buradayım.
Hayır.
Çok geç kaldım bro.
Aga kör bunlar ya.
Dislike.
<laughs> Gitti duvara vurdu orada kocaman yerde aga be.
Kör de demez. Demez be.
Neyse arkadaşlar, kostümü de denemiş olduk. Bak hareketini de yapıyor. Hareketi falan da baya güzel. Yani kostüm genel olarak güzel. Ben beğendim. Siz de aldınız mı, ne yaptınız? Yorumlara falan yazabilirsiniz. Ee, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Ekibe de çok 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 teşekkür ediyorum bu arada destekler için.
Leş, le, leş bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Kendinize
Rica ederim
Ve
iyi bakın.
kardeşim.
Erkan abiyi de şu an satıyoruz videoyu bitirip. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ha.
Bay bay.